Arkadaşlar merhaba, bir videomdan hoş geldiniz. Bugün hileli bir sticker alacağız şu para. Şu parayı da bilmiyorsunuz çünkü bu oyunu ben yeni Bu oyunu ben de ekranlardan izledim. Bazı oyunlar fakir ama bu oyun zengin. Evet, zengin. Oh yeah yeah. Bak. Oh yeah gidiyor sonra. Bu oyunun amacı çok zor. Bu arada arkadaşlar sesimi biraz değiştirmemi istiyorsan yorumlara yazın. Mikrofon alacağım. Nay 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 nay. Tamam. Arkadaşlar bir baba diyeceğim de. Çünkü lan!
Evin içeri kadar.
Zıplak fare. Allah! Bu arada burada havalar İstanbul'da biraz yağmurlu.
Gördüm en son.
Ondan İstanbul'a geleceğim diyorsanız gelmeyin. Ben İstanbul'da çekiyorum. Nereden biliyorsun derseniz ben İstanbul'da çekiyorum da. Çekiyorum ondan. Biliyorum. Yaka. Böyle gelirken de sonra. Alın! Korkuttu ya. One. One. Bu farelerde ne kadar kırmızı. Arkadaşlar video başlamış. Ne alaka ya? Abi en baştan başlayacağım. Bu arada ben bu oyunu babam da oynuyor ve bir arasında birlikte oynuyoruz.
Onda bu videodan sonra çabuk olduğu kadar, hızlı olduğumuz kadar One two daddy, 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 one two daddy. Arkadaşlar, kusura bakmayın. Sesim biraz kalın. Neden abi böyle konuşuyorsun? Eskiden de böyle konuşuyordun. Bir mikrofon al diyorsunuz hep. Yorumlara yazmıyorsunuz bir şey. Ama hep sesim böyle çünkü hastayım. Hasta olmasam yok değil. Ama hastayım. Yani o kadar bir video yapıyorum. Süper E bu arada çok popüler. Dişi basacağım. Çok iyi. Baba gel izle. Bu arada babamı da çağırdım. Babamla oynayacağım. Oynayacağım. Baba gel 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 kaya gel kaya gel.
Geldim oğlum, geldim. Bak onun yanına gelince şuna basacağız.
Dur. Tamam. Ben yanına geldim. Ya nasıl?
Bir dakika şu
Gittim bile. Ne diyecektin? Söyle baba. Al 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 al. Bunu da çal. Bunu da söyle. Ah, ah! Arkada kavga var.
Şaka şaka, ben yendim fare. Fare. Bana bana iyi, bana iyi, bana iyi. Hoş geldin. Ava yemek ister misin? Ava yemek. Ava. Yemek, daya yemek. Daya yemek, dayak yemek ister. Sen ister misin adı? Bunda ister misin dayak dayak dayak. Hoplak cuplak hoplak. Hoplak cuplak hoplak. Hoplak cuplak hoplak. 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 Cıkkak hoplak cıkkak. Hoplak cıkkak hoplak. Bir video yüzümü göstereceğim. Ama sakın ve sakın YouTube'u göstermeyin. Tamam mı? YouTube'a göstermeyin daha iyi ya. Gösterirsiniz siz. Arkadaşlar benim işim bitti. Arkadaşlar. Yüzüm göstermeyeceğim. Tek bir şartım var. Altın benim en son seviye plaketimi getirirseniz yüzümü göstereceğim. Ama hesabım kaldırılırsa TikTok hesabı açacağım. Onda yüzümü göstermeyeceğim. YouTube, o zaman da beni TikTok banlar. Ondan ben YouTube'dayım. Neymiş? TikTok mu? Neymiş? Kardeşmiş. Aa! Ya yana gidiyor. B'ye basıyorum, yana gidiyor.
Acaba B'ye basmadan mı? Nasıl yapacakmışız ya?
Öyle. Zıplayarak ya da. Bir ya. Babam denesin. Bana şunu alıp bir yap oraya kadar. Ya da bir ver. Ben başka yerleri gezmek istiyorum. İstiyorum ben yani. Başka yerlere.
Arkadaşlar tatlı dedeleri görüyor musunuz? Bir babamla bu arada ben en son plaketi derken kırmızı plaketi de elmas plaketten sonra kırmızı plaket geliyor. O gelince yüzümü gösteririm. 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 Bu arada baba bir şey söyleyeyim. Yorumlara biri Brawl Stars yazmıştı ya. Onun videosunu attın mı?
Brawl Stars'ı attık, evet.
Ulan sizin.